Görmedi ne yapacağım bak.
Poyraz ve Ahmet ile kamp maceramız kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümünü çekiyoruz. Canavar Ahmet yedi. Oralarda kameranın gazabına uğradık. Ve öldü. Şimdi dondurma yiyorum ben. Sonra şimdi canavar okulda olduğunu söyledi. Gireceğiz. Silahımızı da elimizde tutalım. Ne olur ne olmaz. Dıt dıt dıdım. Dıt dıdım. Dıt dıdım. Dıt dıdım. Kim oğlum? Kaç canavar, kaçan canavar, kaçan canavar.
Sizin tortulu rüyanız geldi. Ölmeye hazır mısınız?
Değilim.
Tamam o zaman. Ben ölsen hazır olsun olmasan da öleceğim. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Kaçma benden, la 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 la. Kaçma benden, la la la.
Ben keyfime bakacağım. Dondurma yiyeceğim ben. Senden de korkmuyorum.
Aa.
Bana mermi işlemez çocuğum.
Evet, kalkanı var çünkü demir zırhı var, demir zırhı. Vallahi demir zırhı var çocuğun ama kafanda var mı kafanda?
Evet.
Kafanda var mı? Var ama peki ağzında var mı?
Dondurma koyuyor.
Gel buraya. Ona Ecrin'i alttan yok. Ecrin'i öleceğim. Ecrin'i öleceğim. Ecrin'i alttan yok. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sakın beni vurmaya çalışma. Oh! Oh!
Oh yeah. Canavar kardeş hani ölmüyordun? Furkan olduğunu geçen bölümde öğrenmiştik. Ve kan çıkmasaydı iyiydi be. Şöyle bir de ölmemişse hareket ediyor bu ya. Hemen Allah Allah Allah. Kucağıma alayım hemen. Aa, bombayı niye ona vereyim ben? Kucağıma alayım.
Sizin işiniz bitti.
Gelsene kucağıma. Hı. Aa, gitti ışınlandı.
İşinizi bitireceğim. Bana yaptıklarınızı ödeyeceksiniz. Benim adım Furkan'dı, evet biliyordunuz. Benim Furkan olduğumu öğrenmiştiniz ama benim karnımda o yarayı açtığına pişman olacaksınız. Geliyorum.
Nasıl benim Furkan olduğumu öğrendiniz? Benim yıllar önce öldüğümü biliyordunuz. Alo.
Çünkü sen söylemiştin. Ya.
Yanlışlıkla ağzımdan kaçtı. İnandınız mı siz de hemen? Bu arada sizi buldum. Ecrin'i ölmeye hazır mısın?
Ecrin'e ben kendi kalkanımdan verdim. Ağlama.
Emin misin? Sıkayım mı? Sıkayım mı? Bana işlemez, merak etme. Vallahi işlemiyor. Oğlum ben böyle saçmalık görmedim. Harbiden demir kalkanı var çocuğun, gördüm.
Gelsene. Gelsene.
Ne zaman sizle gerçek kimliğimle savaşayım.
Ben çok çabuk öleceksin. Hadi görüşmek üzere kanlı kanlı gömleğinle.
Teslim ol ya da öl.
Benim kalkanıma karşı çıkabileceğini mi sanıyorsun?
Sen de benim gerçek olduğumu...
Furkan, bu mermi herkesi öldürmüştür. Ve sana sıktığım anda ölürsün.
Sen benim gerçek olduğumu sanıyorsun. Ben kendimi klonlayabilen bir yaratığım belki de. Saklanma zamanı. Bunlardan kaçış yok. Saklanmam lazım. Bu kanı temizlemem lazım. Ah canım çok yanıyor. Poyraz yüzünden canım çok yanıyor. Beni her yerden duyabiliyorlar ama ben de onları duyabiliyorum ama ses çıkartmıyorlar. Demek öyle ha, ses çıkartmıyorsunuz. Tamam, ben o zaman sizi kendim bulurum. Kanı temizledim.
Arkadaşlar sessiz konuşuyorum çünkü bu konumuzu öğrenebiliriz. Konuşursak sessiz konuşalım.
Tamam.
Hatta konuşmayalım, tutalım arkadaşlar.
Tamam, gömleğimde kanları temizlerim. Bunlar beni duyabiliyor ama duysunlar, umurumda değil. Çok, çok fena canım yandı şu anda. Onların işlerini bitireceğim. Ama ilk önce başka işlerim var. Madem onlardan intikam öldürerek alamıyorum, ben de onları bu planı söylersem ama planın tadı kalmaz. Sessiz.
Yerini öğrendik arkadaşlar. İkisi teknolojimizle. Şimdi buraya saklanalım.
Evet. Pusalım ve şimdi canavarın gelmesini bekleyelim. 10 saat sonra hala canavar gelmedi. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Orada bir kıpırtı var. Bomba patladı. Nerede? Otelin orada bekliyoruz. Şimdi pustuk. Heyzin orada görünmesen iyi olacak. Evet. Furkan hala yok. Canavar mı desem acaba? Evet. Hala gelmedi. Galiba ölmüş olabilir. Yes! Biz kazandık. Oh yeah, biz kazandık. Oh yeah.
Çok erken seviniyorsun. Bu da senin kötü yanın.
Öleceksin. O zaman.
Brookhaven şehrini mafyalar basıyor, sen hala ne diyorsun? Ne kadar kötü adam varsa hepsini Brookhaven şehrine çağırdım ve hepsinin amacı sizi öldürmek. Bu arada Ahmet arkadaşı şu anda elimizde. Bak Ahmet arkadaşımız geldi şu anda, konuşsun bakalım. Şimdi Ahmet arkadaşımız bir şeyler diyecek size ama aldım en son dediklerini. Ahmet merhaba. Elimdesin. Poyraz'ların yerini hemen bana söyle yoksa seni öldürürüm. Ahmet.
Söylemeyeceğim. Hayır ya.
Demek öyle he? O zaman sonun acılı ve kanlı olacak Ahmet. Ahmet'i ortadan kaldırdım Poyraz. Sizden intikamımı alacağım. İster acıya acıya, ister acımadan.
Bu arada benim de evim soyuluyor. Kendime gezikmek için ev almıştım. Mafyalar evimi soydu yanlışlıkla. Neyse bir dakika adamları uyarayım. Evimi soymasınlar bir dakika. Abi evimi niye soyuyorsunuz? Benim evim diye. Üstünde fıtıra yazıyor, görmüyor musunuz ya? Gözünüz kör mü oldunuz ya? Adam soydu evimi kaçıyor ya. Baksana kamerayla adamı izledim. Abi kör mü oldun ya? Neyse tam adamları uyardım. Bana paramı iade edecekler. Noob adamlar. Brookhaven şehri mafyalar gönderdim. Hepsi noob çıktı başıma. Bir de benim evimi soydular. Lafta bir de polis atacaklardı. Benim evimi soydular adamlar. Neyse bir şey demeyeceğim.
Evet arkadaşlar, kameramı biraz kapatıp geldim. Şimdi canavarımızı hala göremiyoruz.
Beni göremeyeceksiniz. Uzun bir süre.
Neden?
Bilmem.
Arkadaşlar Poyraz ve Ahmet ile kamp maceramız serimiz uzun sürecek bayağı, onu anladık.
Yok, uzun sürmeyecek. Az sonra sona ermek üzere Poyraz. Çünkü az sonra sizin sonunuz gelmek üzere.
Evet arkadaşlar. Şimdi Furkan'ın evine radarlardan bakıyorum. Ama kimsenin evi yok. Yandık, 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 yandık. Yanımızda mı? Yok. Değil. Nerede o zaman? Hayır.
Poyraz.
Ahmet evimi soyuyorlar. Soydular kaçtılar.
Neredesin?
Ahmet'i öldürmedim. Bizim mafyalar sizin evi soydu Poyraz herhalde.
Sen soydun, gördüm.
Ben miyim o ya?
Evet.
Öyle mi canım? Şu kalkanını kaldır da adam gibi savaş benimle. Bu kim ya? Adam mı geliyor?
Olmaz.
Ya ölmeye hazır mısın? Ya bay bay. Abi ya siz niye böyle adamı kalkanınızı öldürmezsiniz? Ben sizi öldürmüyorum ki. Hile yapıyorsunuz bana ne? Hileci hileci hileci.
Ölmem ben. İstersen kalkanımı çıkarayım.
Çıkar da ben adam gibi savaş. Ahmet'e eğer Ahmet'i bulmak istiyorsan eğer benle adam gibi savaş Poyraz.
Kostümümü ona göre yapacağım burada.
Tamam o zaman sen istedin.
Mezarlığın önünde buluşalım. Bugün saat 19 son savaş.
Tamam geleceğim.
Bugün saat 19'da son savaş.
Tamamdır. Poyraz ve Ahmet ile kamp maceramız 4. bölüm gelecek. İzlemede kalın. Kostüm yapacağım önce. Önce böyle.
Brookhaven mezarlığını senin mezarını gömeceğim Poyraz.
Bunu yapamayacaksın.
Öyle mi? Geldin mi sen Brookhaven mezarlığına?
Geleceğim.
Ne zaman?
Birazdan.
Tamam, bekliyorum.
Kendime avatar yapıyorum. Kıyafetimi giyiyorum.
O ne? Kıyafet deniyor ona. Kıyafet. Türkçe öğren de gel.
Geliyorum o zaman. Kardeş. Kaykayıma bindim.
Bekliyor olacağım. Hala gelmedi.
Yoldayım, hastanedeyim.
Tamam, bekliyor olacağım.
Geldim. Bir kız var. Sen kız mısın? Bu Ecin ya.
Dalga geçme, ben tuz değilim.
Bu Ecin. Neredesin?
Bilmem.
Hile yap.
Kimmiş hile yapan ya?
Neredesin?
Hastanenin önüne gel, hastane.
Hastanedeyim ben.
Önüne gel, önüne.
Önündeyim.
Yo, değilsin.
Önündeyim.
Mezarlığa gel, mezarlığa.
Mezarlıktayım, yoksun.
Ahmet'i öldürdüğüm yere gel. Geçmiş olsun Ahmet.
Mezarlıkta yoksun.
Geçmiş olsun Ahmet. Merhaba. Ahmet'in, bir dakika, beni öldürmeden önce Ahmet'in ölüsünü görmek ister misin?
İstemem.
Bak burada. Bak burada. Masum masum ölmüş. Senin sonunda bunun gibi olacak.
Yok.
Bak ne yazıyor? Ahmet Alp yazıyor, gördün mü? Gördün mü? Ahmet Alp yazıyor.
Nasıl ya?
Ecinde tas nasıl yok. Allah ama Allah sniper var.
Hadi savaşa başlayalım.